Evet dayı, şimdi ne yakaladın?
Şimdi bir tane sübiye var büyük.
Ha.
Daha canlı, daha yeni çarptık çarpmayla. Teknenin yanına geldi.
Hadi ya.
Evet. Şu an renk değiştiriyor. Kafa tarafından görünüyor. Bundan ziyade bunun yanında ahtapot var.
Şu kovadaki ne?
Bir tane bir 2 kiloluk. Hemen hemen 2 kilo gelir. Bir ahtapot aldık.
Bunları oltayla aldın da.
Oltayla.
Sübyenin macerasını anlatır mısın dayı?
Sübiye buradaydık. Birdenbire geldi. Şuradan rengarenk bir şey gördüm. Çarpmayı aldım. Kurtulur mu tonda balıkçılıktan? Gelirken Ceylan'a dönüyorduk. Kısmet lüfermiş. Lüfer geldi.
Buna kadar gelir.
Bu da yarım kilo. Belki 600-700 gram belki.
Başka ne var?
Çupra var. Mırmır var. Karışık.
Bunlar tabii ki güzel çupra değil mi?
Tabii güzel. Güzel. Gündüz balığının sınıf balığı.
Bunlar da yemeklik mi?
Bunlar da yemeklik işte. Bunlar bizim kısmet ekmek parası. Bunlar da yemelik eve. Çocuklara. Kırlangıç var bir tane. Şöyle göstereyim. Çorba balığı.
Bunlar hangi balıkçılık tarafından tutuluyor?
Bunlar tonda balıkçılık.
Gururla sunar mı?
Tabii gururla sunuyoruz. Bunları Nusret satıyor.
Durdu. Durdu.
Tamam. Lan ses çekiyor.
Tekrar mı başladı bu?